Liken skleroz. Sıkça konuştuğum, her gelen hastamda acaba liken var mı diye detaylı muayene ettiğim bir hastalık. Bir deri hastalığı ve kronik. Hangi yaşta başlarsa başlasın ömür boyu devam edeceğini bildiğimiz bir durum. Ancak bu durumun en hafif şekilde yaşanması, hastalarımın hem günlük hayatının hem cinsel hayatının daha olumlu şekilde ilerlemesi için erken tanı, yeterli tedavi çok önemli. Liken sklerozda güncel tedavi yaklaşımları bazı medikal tedavilerin yanı sıra uyguladığımız alternatif tedaviler mevcut. Lazer tedavileri, enerji bazlı tedaviler, e, genital bölgeye uyguladığımız P R P ve kök hücre tedavileri mevcut. Bunun yanı sıra yeni gündeme gelen, adı da sıkça duyulduğumuz egzozom tedavileri, yani hücreler arası haberci moleküllerin yine likendeki kronik dönemdeki inflamasyonu çözdüğü ve hastaların hastalıksız süresini uzattığını gösterdiğimiz tedaviler. Liken skleroz hastası kişiye özel planlanan, özellikle de kişinin hastalığının durumuna göre yaptığımız cerrahi ve alternatif tedavilerle birlikte kombine bir tedavidir ve özellikle de ömür boyu takip gerektirdiğini unutmamak gerekir.